Bursa Büyükşehir Belediyesi 30 Ağustos Zafer Bayramı etkinlikleri kapsamında e-spor turnuvası düzenledi.
30 Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla düzenlenen e-spor etkinliğinde buradaki genç kardeşlerimize bir aradayız. Dijitalleşen dünyada gençlerin çok önem verdiği bir alan e-spor. 16 şehirden katılan ve 800 sporcunun bir arada bulunduğu ve 3 senedir de geleneksel hale gelmiş olan bir e-spor turnuvasında bir arada oldu bugün gençlerimiz.
Oldukça çekişmeli geçen turnuvada e-spor severler alana kurulu dev ekranlarda müsabakaları canlı takip etme imkanı buldu.
12 senedir falan bilgisayar oyunlarıyla uğraşıyorum. Bildiğim kadarıyla ilk belediye etkinliği falan olabilir. Yaptıkları çok güzel bir şey. Her etkinliklerine de gelmeye devam edeceğim.
Bütün dünyada şu an çok revaçta olan bir spor. Bu şekilde umarım daha da güzel yerlere getirebiliriz. Çok teşekkür etmek istiyorum gerçekten. Çünkü son dönemlerde Türkiye'de bu gerçekten yavaş yavaş gelişmeye başladı bu sektör. Ve bunun öncülerinden birileri olduğu için çok teşekkür etmemiz gerekiyor onlara açıkçası.